Size bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Ama bu hastalık ne kan tahlilinde çıkar ne de röntgende görünür. Bu hastalık bedeni değil kalbi öldürür. İnsanı Allah'tan uzaklaştırır. Ama hala yakın olduğunu zanneder. Bunun adı gaflet. Gaflet öyle bir haldir ki insan Allah'ı unuttuğunu bile fark etmez. Zikir dilde kalır ama kalbe inmez. Namaz bedenledir ama ruh orada değildir. Kul görevini yapar veya yapar gibi yapar ama artık hissetmez. Ve işte o zaman şeytan der ki artık onları günahla değil gafletle kandıracağım. Onlara Allah'ı unutturmayacağım ama Allah'ı hissizce anmayı öğreteceğim. Gün gelir ki kişi dua eder ama kalbi boş kalır. Bir ayet duyar ama içi titremez. Bir günah işler ama vicdan sızlamaz. İşte o an kalbin üzerine perde inmiştir. Gaflet. Sessiz bir zehir gibi işler kalpte. Ne acıtır ne yakar ama yavaş yavaş ruhu öldürür. Ve fark etmeden insan dindar görünür ama kalbiyle Rabbine yabancılaşır. Gaflet şeytanın en sinsi silahıdır. Günahla değil, farkında olmamakla vurur seni. Ama bir işaret vardır. Eğer bu sözler kalbine dokunuyorsa bil ki hala umut var. Çünkü Allah gaflette olan kuluna bile uyan der. Yeter ki duymak istesin. Eğer bu videoda sana bir şeyler kattıysa yorumlara sadece bir kelime yaz. Mesela diriliş gibi. Çünkü diriliş sadece yeniden doğmak değildir. Diriliş kalbini Allah'a döndürmektir. Ve belki de senin dirilişin şu anda tam bu cümlede başlamıştır.